Merhaba Burcu.
Merhaba Aslı.
Herkese mer- merhaba. Tempus Psikoloji ile PsikoGündem sohbetlerimize hoş geldiniz.
Aslı, bugün ne konuşuyoruz?
Ee, Burcu, bugün çocukluk çağı korkularını konuşacağız.
Hmm.
İlk önce korkuyu tanımlayarak başlamak istiyorum. Kişinin yaşamını veya güvenliğini tehdit eden ve tehlike algısı durumunda ortaya çıkan duygusal tepkiye korku diyoruz. İşin temeline indiğimizde ise korkunun işe yarar bir mekanizma olduğunu görüyoruz Burcu. Tıpkı kaygı gibi.
Hmm. Evet. E, kaygıyla yaptığımız yayınımızda da aslında kaygının geleceği öngörmemizi ve hayatta kalmamızı sağlayan yararlı bir duygu olduğunu söylemiştik. E, ama aşırı kaygı kişinin hayat kalitesini bozuyordu, öyle konuşmuştuk. Sanırım korkuda da benzer bir durum e, söz konusu, öyle değil mi Aslı?
Aynen öyle Burcu. İki duyguda da kişiler, kişiler hissettiklerinde zorlanıyor ama yeterli düzeyde hissedildiğinde de oldukça faydalı duygular oluyorlar.
Hmm.
Aslında korku atalarımızdan bize miras kalan evrimsel kökleri olan bir duygu Burcu. Korku duygusuna bu şekilde baktığımızda e, senin de söylediğin gibi insanı tehlikelerden koruyan ve hayatta kalmasını sağlayan bir mekanizma olduğunu görüyoruz. Korku canlıları uyaran, savaşmasını ya da kaçmasını sağlayan bir alarm sistemi aslında ve insanoğlunun neslini devam ettirebilmesi için oldukça önemli.
Hmm.
Çünkü korku duygusu organizmanın yaşamını güven içinde devam ettirecek tedbirleri almasını sağlıyor. İşin özünde şöyle diyebiliriz. Korku tıpkı mutluluk, heyecan, öfke, kıskanma, keder, utanma gibi doğal ve işlevsel bir duygu.
Hmm, evet. Ee, aslında bazı durumlarda da var olan tehlike algısı ile orantısız miktarda korku tepkisi ortaya çıkabiliyor. Ee, kişi korkmasına sebep olan yer, durum veya nesneden karşı koyamayacağı bir şekilde kaçmaya ve kaçınmaya başlıyor.
Hı hı. Evet Burcu, çok doğru bir noktaya değindin. İşte bu hissedilen tehlike algısı ile orantılı olmayan abartılı korku hali kişinin yaşamını kısıtlamaya ve gündelik hayatını engellemeye başladığında fobi olarak tasvir ediliyor.
Hı hı.
Fobiler yaşamın her döneminde bir sorun olarak ortaya çıkabiliyorlar. Ancak korkular doğası gereği çocukluk çağında daha yaygın olarak görülüyor.
Neden doğası gereği diyorum? İnsan genelde bilmediği ve tanımadığı uyaran karşısında korku tepkisi veriyor. Ya eh bu durumda da çocuklardaki yaşam deneyiminin sınırlı olması doğal olarak korkulan nesne, ortam veya durum sayısını da arttırıyor. Çocuklar için dünya keşfedilmemiş, uyaranlarla dolu ve bunların her biri kolayca birer korku nesnesi haline gelebiliyor. İdeal olan çocuğun çevresini tanıdıkça, zihinsel, bedensel kapasitesi geliştikçe bağımsızlaşması ve giderek özgüvenin artması oluyor. Böylece çocuklar kendilerine korku veren şeylerle baş edebilir hale gelebiliyorlar. Büyümenin çeşitli aşamalarında beklenen korku çeşitleri olabiliyor. Çocukların bu evreleri kalıcı korkular ve hatta fobilerle veya aşırı kaygılarla devam ettirmemesi için anne babalara ve öğretmenlere çok iş düşüyor Burcu.
Hmm, evet. Yani çocukların gelişim zamanlarına göre korku duydukları nesneler, olaylar ve durumlar değişiklik gösteriyor anladığım kadarıyla. Ee, ebeveynler çocuklarının hangi dönemlerinde hangi korkularının normal olduğunu bilmesi önemli. Ee, bu konuda neler söyleyebilirsin?
Hı hı. Hı hı. Evet Burcu. Çocukluğun belli dönemlerinde çeşitli sebeplerle hissedilen korku duygusu ufak tefek değişiklikler olsa da evrensel diyebilirim. Ve ebeveynlerin çocuklarının korku tepkileri karşısında e, paniğe kapılmaması ve doğru başetme yöntemlerine sahip olması bu dönemsel korkuların kesinlikle olumlu bir şekilde atlatılmasını sağlıyor. Mesela küçük bir bebeğin neredeyse her şeyden korkması gayet normal. Tanımadığı bir yüz, yüksek bir ses, parlak bir ışık veya farklı bir ortam bebeklerde korkuya ve karşılığında da abartılı tepkilere yol açabiliyor. Bu durumda yapılacak en güzel şey bebeği kucağa alıp sakinleştirmek ve tekrar güven duymasını sağlamak olmalı. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta yetişkinin çocuğun korku duygusu ile uyumlanabilmesi. Ama kendisinin korkuya veya paniğe kapılarak kendini yetersiz hissetmemesi. Aksi takdirde duyguların geçirgenliği sebebiyle kendi duygularını düzenleyemeyen bir ebeveyn çocuğun korkusunun artmasına sebep olabiliyor. Bazen yatak odasındaki bir gölge çocuk tarafından hayalet olarak algılanabiliyor ya da gölgeye bile ihtiyaç kalmıyor. Çocuğun zengin hayal gücü bir anda cadılar ve yaratıkları birbiriyle savaştırabiliyor hayal dünyasında. Doğal olarak çocukların henüz gelişmemiş olan rasyonel düşünme yetileri gerçeği değerlendirmelerini de etkiliyor ve çevrelerinde olup bitenleri abartılı olarak yorumlamalarına sebep olabiliyor. Gündüz canavar diye bir şey yok diyerek heyecanla izlediği bir çizgi film çocuğun gece korku duymasına sebep olabiliyor. Çocuklarda en sık gördüğümüz korkulardan biri de karanlık korkusu Burcu.
Karanlıktan korkmak biraz önce de belirttiğim gibi çocuğun kendisini belirsizliklerle dolu bir ortamda hissetmesi sebebiyle oluyor. Işık açmadan odadan odaya geçememek, tek başına tuvalete gidememek veya tek başına yatmaktan kaçınmak gibi durumlarla kendini gösterebiliyor. Karanlık korkusunun en güçlü belirtisi çocuğun bu duruma maruz kaldığında veya kalabileceğinde gösterdiği şiddetli kaygı belirtileri oluyor. Çocuk ısrarla karanlıkta kalabileceği durumlardan kaçınmaya ve yalnız kalmamak için çeşitli bahaneler ileri sürmeye başlayabiliyor Burcu. Korkunun şiddetlenmesi durumunda anne babaya yapışma ve ayrı kalamama durumu görülebiliyor ki ebeveynlerin bizlerden en fazla yardım istediği zaman da olaylar bu noktaya gelince oluyor. İlkokul döneminde ise çocuklar artık daha somut şeylerden korkmaya başlıyor. Hayvanlardan, kendisine zarar verebilecek olan insanlardan, filmlerden korkmak gibi daha somut ve belirgin korkular ön plana çıkıyor. Karanlık korkusu ilkokul döneminin sonuna doğru çoğunlukla geçiyor desem de bütün çocukların aynı olmadıkları ve her korkuyu çocukluklarının her döneminde hissedebileceklerini de aklımızda tutmalıyız diyorum. Gelelim ergenlik dönemine. Çocukluğun bu çalkantılı döneminde ise korkular daha sosyal içerikli hale gelmeye başlıyor.
<laughs>
Gelecek korkusu, beğenilmeme korkusu, küçük düşme korkusu gibi korkular en sık görülen korkular haline geliyor.
Ee, peki çocuklarının korku duygusu karşısında ebeveynler neler yapmalı? Ee, ve tabii daha da önemlisi aslında neler yapmamalı <laughs> Aslı?
Her çocuk hangi yaş döneminde olursa olsun korkabilir. Ebeveynler korkunun çok doğal bir duygu olduğunu unutmamalı ve asla çocuğun duygusunu küçümsememeli. Ve yaşadığı korku konusunda çocukla dalga geçmemeli Burcu.
Hmm.
Çocuğun ifade ettiği her korku duygusunu ve korkuya sebep olan durumları inanarak dinlemeli. Yani çocuğun duygusunu sahiplenmeliler. Çok sık sık, sık şahit oluyorum. Doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi. Çocuğu sakinleştirmek ve olumsuz duygudan bir an önce çıkarabilmek için ebeveynin çocuğa korkma, geçti, bak gitti gelmiyor gibi telafi edici konuşmalar yapması.
Hmm.
Bu konuşmalarda çocuğun aldığı direkt mesaj korku duygusunda kalma, bir an önce çık o duygudan oluyor. Bir müddet sonra çocuk korku duygusu hissetmekten bile korkabilir hale geliyor.
Hmm.
Bunun yerine gördüğün şey seni korkuttu, onun için saklanmak istedin. Korktuğun zaman saklanmak sana iyi geliyor gibi duyguyu kabul ile yansıtma cümlesi daha yararlı olacaktır. Benzer şekilde bunda korkulacak ne var? Cesur çocuklar korkmaz, erkek adamsın korkma, e, kocaman oldun hala karanlıktan mı korkuyorsun gibi cümlelerde kurulmamalıdır. Bir de çocuğu korkutarak bir şeyler öğretmemek çok önemli Burcu. Maalesef buna da çokça şahit oluyoruz. Ebeveyn ya da öğretmen çocuğun kendi belirlediği sınırları içerisinde kalmasını sağlamak için e, çocuğu korkutabiliyor.
Hmm.
Ve bu korkutmalar çocuk tarafından genellenerek yaygın bir her şeyden korkma haline dönüşebiliyor. Ebeveynlerin rol modeli olması da çok önemli. Mesela birçok çocuğun hayvan korkusu ebeveynlerinden geçiyor. Düşmek, yaralanmak, kaybolmak, hırsız gibi korkular da çocukların korkutularak veya ebeveynini gözlemleyerek öğrenebileceği korkular arasında olabiliyor.
Evet, korkuya müdahale oldukça hassas bir konu. Ee, yetişkin duygu, düşünce ve davranışlarının temelinde de genelde doğru müdahale edilmemiş çocukluk korkuları ve kaygıları oluyor. Ee, peki en yaygın görülen karanlık korkusuna ebeveynler nasıl müdahale etmeli Aslı?
Evet, çocuk gece tek başına uyumakta zorlanıyor ve ebeveynler de bu durumda her gece yanlarında yatmasına müsaade ediyorsa aslında farkında olmadan karanlık korkusunu besliyor olabilirler. Bunu unutmamalılar. Çocuğun korktuğu durumdan kaçması o korkunun bir süre sonra genellenmesine ve hayatın başka alanlarına da yayılmasına sebep olabilir. Gece ve karanlık korkularında ailelere, ailelere önerebileceğim en yararlı yöntem çocuklarını korkusuyla kademeli bir şekilde yüzleştirmeleri ve bu süreçte çocuklarını destekleyerek ve korkusuna karşı attığı her adımı onaylayarak çocuklarına güven telkin etmeleri. Korkunun ortadan kalkması konusundaki hız ise tamamen çocuğa ait olmalı ve çocuğa acele ettirildiği, kendisinden hızlıca korkusunu yenmesinin beklendiği kesinlikle hissettirilmemelidir. Burcu, son olarak şunu eklemek istiyorum. Korkular kendi haline bırakıldığında büyüyebiliyor ve fobiye dönüşebiliyor. Çocuğun korktuğu nesne ile verdiği tepki manidar derecede orantısız hale gelebiliyor. Çocuğun kaçınmaları ve rahatsızlık hissi eğer artarsa mutlaka bir çocuk psikoloğu ile görüşülmesini tavsiye ediyorum. Bilişsel davranışçı yöntem ve oyun terapisiyle korku ve kaygı durumlarıyla çalışıyor ve çözüme ulaşıyoruz. Söz konusu çocuk olduğunda ailenin işbirliği ve tedaviye katılımı da en az çocukla geçen terapi süreci kadar önemli oluyor. Ebeveynin nasıl baş edebileceğini öğrenmesi terapiyle birlikte en olumlu ve kalıcı sonucu getiriyor bize.
Evet, çok güzel Aslı. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Ben de dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeniden yeni bir PsikoGündem sohbetinde buluşmak üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.